Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Saate bakın kaç.
Bugün biz ne yapıyoruz?
Her yere bakın. Bakın bakın buralara.
Beklenen videoyu çekiyoruz.
Evet, bugün biz alçıdan ne yapıyoruz?
Dolunay.
Dolma.
Dolunay yapıyoruz. Çocuklar yatıyor o yüzden.
Dolma dedim.
Çocuklar yatıyor o yüzden biraz sessiz konuşuyoruz. Bakın şu an nasıl yaptık Kürşat? Yuvarlak yuvarlak şeyleri yaptık, kestik.
Yuvarlakları kestik. Bunları birleştireceğiz.
Kartonla yapıyoruz. Daha ekonomili yapmak isterseniz, değil mi?
Aynen.
Bakın o şeyden yuvarlak e, çizdik, kestik. İki tane yuvarlak.
Bunları aynen bunları şimdi yapıştıracağız silikonla.
Aynen silikonla yapıştıracağız. Etraflara yapacağız. Sonra üst olarak nasıl o ne ismi? Üstüne de keseceğiz ya böyle e, şey için.
Anne bu videoda yorumlar açık olacak mı?
Şey, aynen. Yine kartondan yapacağız ya.
Aynen yine kartonda o parçada yapacağız. Ee, bugün bunlara yapıştıracağız. Ee, alçıydı değil mi? Alçıya yaparız arkadaşlar. Sonra da yarını o kurutacak. Sonra boyaması, ledler, değil mi? Devamını yaparız.
Evet.
Güzel bir video olacak bence.
Aynen.
Bence.
Sen ne yapıyorsun?
Şimdi bantla tutturalım. Silikon kuruyana kadar sert dursun.
Babamın yüzü nerede?
Şu an bu etrafı değil. İlk bu iki yuvarlakı birbirine yapıştıracağız.
Tamam.
Sonra etraflarını.
Tamam. Onu da silikonla yapacağız.
Evet.
Kuruyacak. Sonra devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Şu an biz bir buralara toplarız. Bunlara birbirine yapıştıralım. Yapış Şimdi o zaman şey yapak, arkadaşlar da görsün değil mi?
Ne?
Şu an bir toplayak, sonra yapıştırak güzelce o şeyde kenarda.
Bence.
Tamam. Tamam.
Anne
Silikonlayacağız. En son kenarları düzeltiriz. Ondan sonra diğerlerini yapıştırırız.
Bu etraflar olacak değil mi?
Hmm. Önce bunu yapıştıralım.
Evet, bunu buraya şey
Silikon tabancamız olmadığı için
vardı.
şu an yok yanımızda.
Bekle, bunu üstünde yapalım.
Hmm.
Aynen.
Önce bunu yapak.
Gel böyle. Evet. Bu etrafları nasıl yapacağız?
Ben de sana götüreyim.
Önce bunu bir kurutalım.
Aynen arkadaşlar, daha bunu kurutacağız. Bir sürü şey var.
Ne şeffaf.
Ay üstü de yok. Ay elim.
Vallahi elim var.
Yeter mi diyorsun? O az.
Yeter yeter. Çok iyi yapışkan.
I wanna take your body oh. You got the rhythm that I like.
I wanna take your body higher. I wanna take it to the Arkadaşlar ben şeffaf çıkınca şaşırdım çünkü hep beyaz alıyoruz ya.
Hmm.
Evet, evlerimiz her yer dağınık.
Hmm.
Olsun. Ya, tem, toplarız sonra yatarız.
Saat kaç oldu o sırada?
Oy, bu gerçekten kokusu çok kötü.
Hmm. Görevini yaptım.
Biraz.
Bir dakika.
Bu iki tane niye yap, yapıyoruz arkadaşlar?
Hani
Daha sert olması için.
çok fazla.
İki, iki tane yapıyoruz.
Arkadaşlar ben nasıl bir şey çıkacağını bilmiyorum. Annemle babam biliyor. Videoyu ben hiç izlemedim yani.
Evet. Sen de işte yanımızda görüyorsun.
Bana da
Bakalım daha güzel olsa yaparız yeniden kaç tane.
sürpriz yapıyor.
Silikonun bak kokuyor diyoruz da çok güzel yapıştırdı. Şimdiden yapıştı yani şey.
Hmm, o zaman etraflarını da direkt.
Etrafını da yapabiliriz. Bu çıkmaz artık. Şuna bak.
Evet. Buna direkt sık, sık o zaman böyle. Bu üç tane niye? Bu, bu çöp kızım. Bunu çöpe atma.
Şu tarafını, şu tarafını mı kullanak? Burada şey.
İşte evet olur. Fark etmez zaten şey alçıya atar.
Fazla
Şey yapar.
Yani şöyle yapalım.
Yok, arka daha güzel temiz dursa bu içeri aynen böyle yapalım.
Yapıştı mı? Hızlı yapıştı.
Evet.
Hmm.
Şimdi böyle.
Ama bunu bekleriz herhalde şey yapışana kadar.
Hemen olmayınca bir sessizleşiyor.
Şöyle iyi mi?
Ya da böyle yapalım. Bunu değil de bu etrafları al, şey yapalım.
Hmm. Silikon yapak değil mi?
Evet.
I wanna take your body oh. You got the rhythm that I like. I wanna take your body higher. I wanna take it to the
Böyle.
Olacak.
Şöyle böyle böyle.
Buna yapıştırarak sonra yeni videoya devam edelim.
Hiçbir şey hayır.
Aynen.
Ne diyorsun?
Aynen bir yapalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi silikonla yaptık. <laughs> Güzel yapıştırmıyor değil mi?
Hmm, buz olması lazım.
Şu anda böyle tabanca şeyimizde yaparız.
Beklemesi lazım.
Bunun ismi ne?
O da aynı.
Onun ismi ne?
Şey, sıcak silikon mu öyle bir şey?
Sıcak silikon aynen bir şey ama bu bence daha güzel yapıştırması lazım.
Arkadaşlar bunun ismi ne?
Bakalım ne olacak. Yeni devamına geliriz. Bu çok güzel diyorlar. Bundan aldım içi.
Böyle bembeyaz.
Paket mi bu?
Bir paket bak.
Poşet olur mu?
İşte böyle poşet getir. Şey Migros poşet bir şeyler getir oğlum. Büyük değil. Biraz bakalım ne yapacağız. İlk kez arkadaşlar, ilk kez yapıyoruz yani. Biz bir profesyonel bir şey değiliz. Bakın bunu da yaptık yani aşkım.
Aynen.
Bir saat bunda uğraştık.
Şey yaparız ya.
Yoksa alabilirdik. Yani Trendyol'da satıyor hatta. Siz yani uğraşmayacağım deseniz alabilirsiniz. Çok uygun fiyatlar ama biz yani her şeye emek verip <laughs> video çekip değil mi?
El emeği.
Yani öyle biriler var ya, almıyorlar yani, direkt evde karton bir şey de yapmak istiyorlar.
Aynen.
Öyle biz göstermek istedik. Kendi şeyiniz yani. İzleyip sonra ben yaptım diyeceksin.
Mesela birkaç katman doldur böyle yarısını falan.
Ne? Bu yeter şu an, az daha koyacağım.
Bunu doldur. Böyle biraz daha koyup doldur. Üstüne en son düz yapak.
Bunu,
Zekiye de şey açsın, dolunay resmi açsın. Bakalım o çukurluklar nerede, nasıl büyüklüğü, küçüklüğü.
yani onu aynısına değil de biz kendi şeyimize yapalım.
Bir büyük çukur oluyor ama ya o çok benziyor.
Daha güzelleri.
Bir büyük çukur.
Böyle aynen. Böyle bir ortada çukur yapacağız.
Bir büyük, iki küçük böyle.
Küçük aynen.
Qué rico se ve eso, te ves como travieso, quiero probar tu beso. Ay, qué rico se ve eso, te ves como travieso, quiero probar tu beso. Rico, co, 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 rico, co, co. Ay, qué rico, cos, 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 ricos, cos, cos.
Poşet mi?
Gördünüz mü? Hazır.
Oo.
Bayağı şeyimizi aldı ama olsun. Bunu al.
Çok güzel.
Bunu direkt çöpe kızım. Hadi. Hadi koş. Şimdi
Sen de arkadaşlarına biraz konuş bakayım.
böyle yapıp arkadaşlar, böyle yapıp bir şeyler yuvarlak yapıp.
Ay, qué rico se ve eso, te ves como travieso, quiero probar tu beso. Ay, qué rico se ve eso, te ves como travieso, quiero probar tu beso. Ay, rico, co, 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 rico, co, co. Ay, qué rico, cos, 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 ricos, cos, cos. Rico, co, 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 rico, co, co. Ay, qué ricos, cos, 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 ricos, cos, cos. Ay, qué rico se ve eso, te ves como travieso, quiero probar tu beso. Ay, qué rico se ve eso, te ves como travieso, quiero probar tu beso. Ay, rico, co, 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 rico, co, co. Love you, love you, love you. Qué ricos, cos, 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 ricos, cos, cos. Love you, love, love you, love you. Rico, co, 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 rico, co, co. Love you, love you, love you. Qué ricos, cos, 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 ricos, cos, cos. Love you, love, love you, love you.
Ne? <laughs> Arkadaşlar Kürşat yukarıda böyle bana bakıp gülüyor.
Şeye bakayım, on dört dakika olmuş.
Kötü mü oldu?
Bunları
Biraz hızlandıracaksın yani.
Ha.
Arkadaşlar aa, bu kadar yani, bu kadar.
Konuşmadığımız yerler var.
Ama siz şöyle görüyorsunuz da bu daha boyası var. Daha güzel yapacağız.
Daha bunun üstüne koyacağız.
Evet. Bu inşallah çok şık olacak. Eminim.
Nereye götüreyim?
Arkadaşlar ellerime bakın.
Şimdi bunu kurumaya alıyoruz değil mi?
Arkadaşlar bu kuruyacak aynen. Yarın da boyama şey yeni video çekeriz.
Evet.
Göstereceğiz size.
Devam ederiz aynen.
Aynen.
Arkadaşlar merhaba. Devam ediyoruz yine.
Evet.
Boyama kısmında kaldık. Gayet güzel gözüküyor şu an gördüğüm kadarıyla. Boyadıktan sonra bir de led ışık döşeyeceğiz. Daha iyi olacağına inanıyorum. Bakalım.
Ne oldu?
Onu şey için mi?
Ya boyaya koyacağım. Boyama şeyimiz var da çocuklar <coughs> çocuklar yatıyor ya.
Hmm. Aynen, çocuklar yokken bunu yapmaya karar verdik çünkü mahvolacağını düşündük evin.
O doğru. Aynen boyama işi yani.
Siyah mı o gri mi?
Siyah. İlk siyah yapak komple. İnşallah kötü olmaz arka.
O, vallahi bu siyah da o siyah gibi değil gibi ama
Aşkım aynı. Yani siyahlar.
yani o zaman az az yap aynen.
Böyle değil mi?
Grisi yok muydu bunun?
Gri de var.
Gri daha iyi olurdu sanki.
Gri üstünde yapacağız.
Hmm.
Yes. Ben biliyorum işimi.
Tamam bakayım yapalım.
Arkadaşlar o gün buna yaptık ya. Kürşat ne kadar dalga geçti ya. Ne kadar dalga geçti?
Hmm.
Ha?
Arkadaşlar şöyle diyeyim. Şimdi e, normalde ay yüzeyini bilmiyoruz, tamam. Yapanlar da oldu. Şimdi biz tırtıklı yaptık ya, ben biraz komik geldi.
Burası biliyor musun ne gibi? Burası biliyor musun ne gibi oldu? Sanki gri beyaz karışık.
O yüzden güldüm ben.
Evet. Bunu her şey komik geliyor arkadaşlar.
Yani ay yüzeyi nasıl diyeyim size? Ee,
Bu arada böyle kurudu arkadaşlar. Gözüküyor mu?
aynen gözüküyor. Deniz dalgası gibi. Aynen ben de onu diyecektim. Şu an deniz dalgası gibi. Normalde böyle değil ama benziyor.
Buna ben şey karar verdim. Çocuklar odasına lamba olarak güzel olur.
Bir deneyelim bakalım.
İnşallah da güzel yaparım da. Yine de Kürşat dalga geçmez inşallah.
Yok, dalga geçmem ya. Güzel olsun. Ama çok siyah oldu. Zift siyah gibi. Asfalt, yol.
İşte şu an siyah olur. Ama ben üstüne boya yapacağım arkadaşlar. Bu anlamıyor, anlamıyor.
Hmm.
Niye anlamıyorsun?
Aslında şu sade vurduğun saf siyah var ya şöyle. Düz siyah değil.
Hmm.
Aralıklı. O çok tam ay rengi. Gri.
İşte ona şu an biz temiz gri kullanacağız.
Karışmadığı için.
Anladın mı?
Bakalım. Valla sonunu ben de çok merak ediyorum. Normalde güzel olur.
Güzel olması gerek yani o kadar. Arkadaşlar en kötüsü buna yapışması yani. Direkt Trendyol'da hazır alsanız daha mantıklı. Ama yani
Yok kendiniz yapın ya. Boş yere para vermeyin.
<laughs> ne alaka?
Gerçekten.
Para derken çok ucuz.
Yok neyse bilmiyorum da biz kendimiz yaptık. Gayet güzel oldu.
Evet daha bak bu az küçük kesmişin gibi nasıl olacak bilmiyoruz.
Yok, olur olur, silikonla yapıştırırız.
Güzel oldu gibi değil mi böyle?
Hmm.
Komple siyah yapmadım ama bu da güzel.
Kenarları da yok ya. Ama kenarları görükmeyecek zaten. Yine de yap.
Kötü olmasın.
Şu tam siyahlıklar olmasa, şu renk var ya, şu renk tam ay rengi mükemmel. Sese bak. Of, elim siyah oldu.
Hı?
Bu arada.
<laughs>
Sese bakın dedim, o titrikler var ya şey.
Şu an arkadaşlar bakın böyle gri rengi kullanacağım.
Hadi bakalım siyahtan geçelim artık ya, siyah olmaz. Aynen oluyor gibi. İç taraflar siyah olsa daha iyi ama.
Hı?
İç tarafları siyah yapsın.
İçin mi?
Ya da bu renk iyi ya, boş ver, böyle devam et. Işıktan sonra belli olur.
Şunu böyle yapacağız. Yani az karışacağız. Anladın mı? Karışık. Bence daha güzel.
Hmm. Şu küçük deliklere de böyle beyaz renk içine.
Bu küçük şeyler görüksün diyor.
Zaten led kenardan vurunca gölge olacaktır.
Hı. Bak burada kaç tane şeyimiz var. Ama siyah yaptık için görükmüyor.
Hı hı.
O siyah kısma da biraz beyazı kursana.
Buraya mı?
Çok siyah.
Yaparım yaparım.
Videoda öyle gözüküyor.
Az yapacağım, çok değil.
Yani yok öyle üstünden geç. Aynen. Grileşiyor bak, gördün mü?
Zaten gri yaptım <laughs> çünkü.
Yo yo. Beyaz vursan da gri olur, siyah.
Arkadaşlar diyor ki grileşiyor diyor. Zaten buna konusu boyama yapmak zor biraz. İstediğin rengin olması.
Siyah kısımlar aynen.
Bence gayet şey oldu ama arkadaşlar böyle oldu. Şu an led de daha güzel gözükecek.
Tabii tabii. Bu siyah kısımlara da vur işte biraz böyle grimleşsin. Grimleşsin dedim bak. Grim dizisi çok güzel dizi arkadaşlar.
Değil mi? Gri harfleri
Grim diye aratın, izleyin mutlaka, mükemmel bir dizi. Yani ben griden bahsettim ama Grim çıktı yanlışlıkla.
olabilir. Güzel.
Şöyle. Aynen ha. Boyayacağın kısmı kendine çevir. Omuzun kapatıyor yoksa.
Biraz yapmak niye istemiyorum? Çünkü buraları sonra fark edemezsin. Her yer beyaz olunca, anladın mı?
Bak önceki ne kadar demiştim? on yedi dakika. Şu an on iki dakika daha oldu. E, rahat bir bir saate bulacak. Ama büyük ihtimal arkadaşların karşısına yirmi dakika, yirmi beş dakika çıkacak.
Daha kurumamış arka.
Yapışmaz mı?
Arkadaşlar daha boya kurumamış. Biraz bekleriz. Geliriz. Arkadaşlar şu an L D
Evet, şimdi led yapıştırma işlemine geçtik. Kenarlarına led yapıştıracağız. Daha sonrasında üstünü kapatacağız.
sen gel beraber böyle şey yapalım.
Son aşamasına getireceğiz. Bu arada on iki voltluk bir girişimiz var arkadaşlar. Biz bunu bağlayacağız. Ve zaten çoğu led on iki voltla çalışır.
İnşallah yapışır yani.
Şimdi etrafına en dipten koyuyoruz ki güzel bir gölgeleme olsun. Yapışır yapışır.
Hı hı.
Yapışıyor mu?
Yapışıyor da ama
Sen en dipten koy. O zamanla kurur.
Kalkıyor.
Tamam. Yapıştığı kadar koy. Olmazsa en son bantla yaparız. Ya da yapıştırıcıyla.
Boya kurumamış ya.
Dur.
Arkadaşlar boya kurumamış.
Ben çekeyim, sen yap.
Daha bekle. Bak en altta yapışmıyor. Daha yukarıda yapışıyor.
Hmm.
Ay.
Dönder.
Bekle bekle, yanlış yaptın. Niye buna komple şeyi açtın komple ya.
Ben bir şey yapmadım şu an. Hmm.
Elime yapışıyor.
Şeyi dönder, ayı dönder.
Ama bu nasıl oldu? Biz öyle başladık da.
Delik kısım mı?
Fazla. Ha, biz fazla yaptık.
Tamam, makasla keseriz.
E. Al çek. Arkadaşlar elime haline bak.
Bakalım sonunda nasıl bir iş çıkardık. O kadar uğraştık. Bir de gördük herkes videoda ay yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Bir de biz deneyek dedik.
Ay bura hiç kurumamış.
Ama büyük ihtimal yaparız ya.
Bura hiç kurumamış lan.
Tamam. Diğer tarafına yapıştır, bir şey olmaz. O kurur zamanla. Aynen. Tam yerine geldi mi?
Hmm.
Keselim makasla.
Kesmeyeceğiz. Buradan delik yaptım arkadaşlar.
O delik işte. Delik. Ha, tam yerine delik geldi mi?
Hmm.
Tamam, o zaman sıkıntı yok.
Delikten buna böyle arkadaşlar çıkıyor, çıkarıyoruz.
O diğer tarafı makasla keselim.
Çok yaşa.
Hep beraber.
Tamam.
Şöyle keselim.
Buraya kes aynı. Tam dibinden.
Hı hı.
Arkadaşlar ellerime bakın nasıl.
Süper oldu.
İnşallah. Şu anda arkadaşlar buna yapıştırıp sonra komple boyamamız lazım. Buna yapıp geliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üstte de yapıştırdık. Tek ne kaldı? Boyama.
Boyaması.
Şu an siyahı komple boyasak mı, beyaz mı? Beyaz tablo daha güzel olacak değil mi çocuklar odasına? Yani etrafına ben beyaz yapalım.
Yani beyaz da güzel, siyah da güzel olur.
Siyah da olur. Çocuklar odasında siyah şeyler de çok var. Yemin ediyorum, evet, bunu silikonla yapıştırdık. Ellerimiz mahvoldu. Şu an arkadaşlar
Eso, te ves como travieso. Quiero probar tu beso. Ay, qué rico se ve eso. Te ves como travieso. Quiero probar tu beso.
Ay, qué rico se ve eso, te ves como travieso. Quiero probar tu beso. Ay, rico, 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 love you, love you, love you. Qué rico,
Arkadaşlar kurumaya bırakıyoruz. Daha sonrasında hemen dönüyoruz ve ledleri, yani ışığı prize takıp dolunayımızı deniyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Şu an aralar mı siyah oluyor, öyle güzel oluyor.
Evet arkadaşlar. Son hali bu. Renklendirmeden sonra gerçekten mükemmel oldu. Yani böyle bir şey yapıp odanıza asabilirsiniz. Gayet beğendik. Şöyle yandan da çekeyim size görün. Gayet şık ve güzel oldu.
Aynen.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.